Sevgili dostlar, kızım çok harika patlıcan almış. Tam leçerlik. Demeyin ki patlıcandan leçer olur mu demeyin. Çok harika olacak ve siz bu patlıcanı tanıyamayacaksınız. Bakın böyle incecik, mümkün olduğu kadar ince bir şekilde ne yapıyorum? Kabuğunu soyuyorum ve karbonatlı tuzlu suyun içine atacağım. Bak, eskiden kireç kaymağıyla yapıyorduk. Kirecin suyunu süzüp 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 ondan sonra da bir suyuna da yatırdığı akşamdan yatırıyorduk. Sabahleyin kıtır kıtır oluyordu. Ama şimdi ne çıktı? Karbonat çıktı. Karbonat da aynı işi görüyor. Ha, istiyorsanız yine de siz eski usul şeyle yapabilirsiniz. Kireç kaymağıyla. Ama ben şimdi sodayla yapacağım Allah izin verirse. Kızım bana bir kaşık, bakın, çok değil, bir yemek kaşığı yeterli. Hepsini koymamıza gerek yok. Bakın böyle bir yemek kaşığı da tuz atıyorum. Tamam. Şimdi böyle biraz da şöyle karıştıralım ki erisin. Koyduğumuz patlıcanlarımızı içine atacağız. Bakın patlıcanlarımın güzelliğine sevgili dostlar. Çok harika. Şöyle yapıyorum.
Anne biraz da paçalı yapsan olur mu?
Olmaz.
He.
Çünkü patlıcan işte bu şekilde. Bakın aynı bamya temizler gibi. Ondan sonra da ay çok harika ya. Şöyle güzelce soyuyoruz bakın. İncecik, mümkün olduğu kadar, yani en ince haliyle nasıl soyulursa, nasıl soymaya beceriyorsanız öyle soyun sevgili dostlar. Bu şekilde soyalım bakalım. Soyduğumuzda görüşürüz Allah izin verirse.
Hepsini soyduğumuzda.
Evet, hepsini soyalım. Böyle içine atalım. Ay çok güzeller ya. Hayran kaldım.
Minicik.
Evet, çok güzelmiş. çok.
Daha Minikleri de var ha.
Bakın sana sevgili dostlar, bir lokmalık harika.
Bunları bahsetti anne. Baksana bir lokmalık.
Evet, bir lokmalık ve gerçekten böyle küçük bir patlıcan bulduğum için de çok mutlu oldum. Ben istiyordum yapmayı da. Sevgili dostlar, ben eskiden Antalya'da çok yapıyordum. Ama Mersin'e geldiğimden beri öyle çok yapmadım.
İncir reçeli yapıyordun. Yaş incir, deli incirden hani.
Evet.
Deli incirden reçel yapıyordun ki yaptın da. Kanalımızda da var. Ondan sonra normal incir reçeli yaptın. Taze incir reçeli yaptın ve kuru incir reçeli de yaptın. 3 çeşit var. Onu izleyebilirler.
Aslında bizim
Sonra
memleketimizin gerçekten yemek kültürü çok geniş.
greyfurt reçeli yapıyordun Antalya'da.
Evet, gerçekten burada niye hiç yapmıyorum?
Yapalım anne. Ondan sonra ya o kadar çok çeşit turşu var. Aman turşu diyorum. Reçel yapardın ki bize. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Sona geldim sevgili dostlar. Bakın hepsini güzelce bu şekilde aynı bamya gibi kafasını güzel kestim. Sonra da şuradan başlayarak şöyle güzel incecik bu şekilde soydum. Gerçekten zevk alarak soydum. Hoşuma gitti yani. Ben biraz zorlanırım diyordum ama zorlanmadım. Şimdi de güzelce karıştırıp üstüne de bir kapak kapatacağım ki ne yapsın? Patlıcanlar suyun içinde kalsın sabaha kadar. Bakın bir de çöpü çıktı sevgili dostlar. Bırak.
Üstüne biraz daha.
Su ekledik ki üstünü kapattığımızda içinde kalsın diye. Şöyle koysak
Evet oldu.
olmadı.
3 3
Bunun bir küçüğü olması lazım.
3.
Ah. Bakın sevgili dostlar, suyun içinde kaldı mı problem yok. Bu sabaha kadar böyle <laughs> kalacak.
Üstüne ağırlık koyacağız şimdi. Anne şu camı koy anne. Anne bunu kirletme. Ben yıkıyorum.
Abo. Ay ay. Heh, oldu.
Bulaşık yıkamaktan bir hoş oldum artık.
Heh, oldu.
Tamam.
Yalnız ki bir bez verir misin bana?
Şimdi tamam sabaha kadar ne yapıyoruz anne?
Sabaha kadar bekletiyoruz bunu.
Yeğenim şu camdan al gel ya. Şu camdan al gel ya.
Döktüm işte, döktüm. Yapacak bir şey yok.
Tamam şimdi sabaha kadar bekleyecek mi anne? Bak çekim yapıyorum.
Evet. Sabaha kadar bekleyecek sevgili dostlar, özür dilerim. Sevgili dostlarım, özür dilerim. Böyle koyunca suyum taştı. Taşınca da ben sizi unutup <laughs> telaşa kapıldım ve buraları silmeye başladım.
Telaşa kapıldı her zamanki gibi.
Ne yapayım? Elimde olmayan bir şey. Hakkınızı helal edin. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir gece bekliyor yani.
Evet, bir gece bekleyecek.
Tamam.
Sevgili izleyicilerim, şimdi üstüne ağırlık olarak bunun içine biraz su koyup koymuştum. Tabağımızı da koymuştum. Şimdi tabağımızı alıyorum. Oo, benim patlıcanlar harika gözüküyor. Şimdi böyle alacağım ve güzelce bir yıkayacağım bunu. Bakın böyle bu suyun içine koyayım. Daha şuradan su da dökerek yıkayacağım. Bakın patlıcanın siyahı çıkmış, acısı çıkmış ve hazır olmuş harika bir patlıcan şeyi yapacağız.
Nerede beklettin anne bunu? Dışarıda beklettin değil mi?
Tuz dışarıda ve tuzlu karbonatlı suda beklettim. Sevgili dostlar, zaten ön çekimi var.
Tamam.
Sevgili dostlar, suyumuz kaynadı. Şimdi içine salıp 10 dakika kaynatacağız bunu bu şekilde. 10 dakika kaynadığında görüşeceğiz Allah izin verirse. Bakın sevgili dostlar, bu biraz kaynayana kadar
Kaç dakika kaynatacaksın ortalama?
10 dakika böyle kaynayacak.
Tamam, hadi bakalım.
Kaynasın bakalım bir. Sevgili dostlar, ben leçerimizin içine gıda boyası koymak istemiyorum. Ama aynı zamanda da renkli ve güzel olsun istiyorum. Onun için de mor pancardan yararlanarak güzel bir renk elde etmeye çalışacağım inşallah. Sizlere de tavsiye ederim. Ha, siz kullanmak zorunda mısınız? Hayır. Ama eğer leçeriniz, yani patlıcan leçeriniz veya patlıcan tatlınız renkli ve güzel olsun istiyorsanız böyle renklendirmenizi tavsiye ederim. Şimdi harika bir rengiyle patlıcan reçelimiz olacak. Çok değil, bu kadar yeterli. Yani
Bir dilim versene, yiyeyim mi?
bir tanenin yarısı kadar.
Büyük baş.
Ellerim de güzel oldu sevgili dostlar. Bunun rengi nasıl güzel olmasın? İşte
Kahraman kimmiş?
şöyle dilimleyeceğiz Allah izin verirse ve şeyimiz olduğunda görüşeceğiz. Tatlımız olduğunda rengiyle. Dostlar, bundan harika turşu da oluyor bu arada. Size yaptım mı yapmadım mı hatırlamıyorum ama gerçekten mükemmel turşusu oluyor. Üstelik de çok sağlıklı. Gerçekten.
Anne şimdi şeyde Amerika'da Halloween şeyi var. Bayramı var. Cadılar Bayramı var. Böyle onlar böyle kırmızı renk vermek istiyorlarsa bunu kullanabilirler. Ay göstermek istemiyorum annemin insanın. Tam korku için süper olur. Dişler kıpkırmızı değil kıpkırmızı. Makyaj yapmak isteyenlere de renk verilir.
Bakın sevgili dostlar, tam 10 dakika pişirdim. Şimdi şöyle bir soğuk su alıp soğuk suyun içerisine çıkaracağım. İnşallah. Şu şekilde soğuk suyun içerisine alalım ki güzelce bir daha yıkayalım da acı suyu gerçi kalmamıştır ama yine de varsa gitsin.
Bir.
1,5 kilo şeker.
Biz tatlı çok sevdiğimiz için şerbet.
Şerbet çok sevdiğimiz için değil. Bizim şeyimiz de var 1,5 kilo.
Ha.
Patlıcanımız.
Ha, birebir ölçü.
Heh, evet. Sevgili dostlar, bizim bu bardağımız 2 su bardağı alıyor.
1 litre su, 1,5 litre su, 1,5 litre şeker.
Evet.
1,5 kilo da patlıcan.
Patlıcan.
Yanma.
Böylece yeterli.
Tamam. Şimdi ocağa.
Evet. Sevgili dostlar bakın şeylerimizi, patlıcanlarımızı elimin izi çıkacak kadar sıkıyorum. Çok değil, böyle. Patlatmadan. Böyle sıkarsanız içindeki suyu, ham suyu gidecek ve bak sarı suyu çıktı içinden yine de.
Sarı suyu.
Bakın bu şekilde yavaş yavaş, hızlı değil, bakın elinizin şöyle parmağınızın izi çıkacak şekilde sıkıyoruz.
Başka yöntem var mı anne?
Eğer sıkmak istemiyorsanız çatal dürtebilirsiniz ama çatalda bu su çıkmaz. Şu sarı suyu çıkmaz yani çatalda.
Ha.
Sadece içine şey girebilmesi için, ne onun adı, şeker girmesi için çatal dürtebilirsiniz. Ama bu suyunu çıkaramazsınız. Ama böyle sıktığınızda bakın içine o kadar yıkadım, kaynattım ama yine de sıktığımda ne çıktı? İçinden sarı suyu çıktı. Bu suyun çıktığı yerde şekerler girecektir.
Tamam.
Böylece patlıcanlarımızın içinden suları bakın nasıl akıyor. Hani öyle çok hızlı sıkarak patlatmayın lütfen. Yavaş yavaş. Bakın elimin izi çıktığı şekilde yani parmaklarımın. Böylece tamam.
Renk vermeleri için doğal renklendirici kullanıyoruz.
Sevgili dostlar, şöyle içine birazcık da şöyle bir tatlı kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Ve böylece kaynadı artık. Patlıcanlarımızı da içine ne yapacağız? Salacağız Allah izin verirse. Sevgili dostlar, şimdi patlıcanlarımızı güzelce şerbetimizin yani tatlımızın içine koyuyoruz. Ve güzel güzel pişecek. Zamanla da size göstereceğim Allah izin verirse. Zamanı geldiğinde o kırmızı pancarları alacağım tabii ki de. Şimdi pişmeye devam. Dostlar, güzelce kaynamış, patlıcanlarımız şişmiş. Şimdi bunun üstüne ben bir tabak kapatacağım. Ağzını kapatacağım. Tam ortalama 1,5 saat pişecek. Bakalım nasıl olacak.
Ama ara ara karıştıracak mısın?
Tabii ara ara kontrol edeceğim. Kontrolsüz olmaz.
Oo, çok keyifli görünüyor.
Şimdi tamam. Tam böyle. Şimdi kapağını da kapatacağım. Altında kıstım. Böyle pişecek Allah izin verirse.
Anne yarım koyalım çünkü o reçel taşarsa ben temizliyorum.
Gelip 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 kontrol edeceğiz kızım.
Tamam hadi bakalım, hayırlısı inşallah.
Şimdi kahve içme zamanı.
Tamam hadi bakalım.
Oo, harika görünüyor. Ay ay ay. Şimdi şöyle alıyorum ve şunları da çıkaracağım sevgili dostlar. Şimdi bir çatal yardımıyla bakın nasıl güzel şişmişler. Of.
Daha çok pişecek sevgili dostlar ama birazcık limon ekleyerek devam edelim biz. 6-7 tane karanfilimizi atıyoruz içine. Şimdi bir de şey getireceğim sevgili dostlar. Limon. Ben limon tuzu kullanmak istemiyorum. Bakın böyle bir tane limon topumuz var bizim. Yani her top yarım limon. Böylece bir limon sıkılmış oldu. Şimdi ne yapacağız? Sevgili dostlar, hemen şu pancarlarımızı çıkaracağız Allah izin verirse bunun içinden. Yeter çünkü. Bakın karanfilimiz de geldi kardeş. Karanfil, senin ne işin var orada?
Yanma.
Bir tanesi de burada. Bakın nasıl rengini vermiş. Böylece bunları çıkarmış olduk.
Hadi bakalım.
Bakın patlıcanlarımız harika oldu. Üf. Gerçekten mükemmel oldular. Sevgili dostlar, yani yemeye de görmeye de değer bir patlıcan reçelimiz oldu. Bakın eğer bilmeseydiniz bunun patlıcan reçeli olduğunu hayal bile etmeyecektiniz. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Bunu isterlerse tatlı olarak da yiyebilirler.
Tabii ki de zaten tatlı olarak yani sunulmalı bana göre.
Çok lezzetli görünüyor.
Evet, albenisi yerinde.
Hı hı.
Ve sevgili dostlar böyle yumuşak değil, çıtır çıtır harika olmuş. Ben tadına baktım.
Ben de baktım. Çok yedim.
Ben daha öncekinde gıda boyası kullanmıştım sevgili dostlar. Ama bu sefer gıda boyası kullanma gereği duymadım. Neden? Çünkü doğal gıdayla gıdalandırdım.
Boyalandırdın.
Evet, renklendirdim. İşte bakın, harika bir lezzet. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Yani küçük patlıcanlarımız da harika oldu sevgili dostlar. Baksanıza.
Evet.
Bence çok güzel oldu. Daha fazla koymamıza gerek yok diye düşünüyorum. Bir tane de şuraya koyalım. Buranın hakkını da verelim yani. Küsmesin bize.
Küsmesin.
Oo, harika oldu. Sevgili dostlar, bakın şöyle iri parça cevizleri dağıttık mıydı? Harika oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.